Herkese merhaba sevgili izleyenler. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese kucak dolusu sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum. Sevgili izleyenler, ben bugün kendi yetiştirdiğim ağacımdan kayısılarımı topladım. Kayısı değil, zerdali bunlar. Topladım. Aslında her sene sert zerdalilerden yapardım. Bu sene biraz daha yumuşaklarını seçtim. Yumuşaklardan yapacağım sevgili izleyenler. Sertler de olur, yumuşaktan da olur. Hiç fark etmez. Şimdi ben bunu bir akşam şekerde bekleteceğim için doğruyorum. Yarın sabah kaynatacağım. Önce bir sıra doğradım. Şeker attım. Zaten görürsünüz böyle o altında şeker var. Zerdalilerim az. Şimdi bunları da doğrayıp tekrar şekerle kapatacağım. Eğer şeker ölçüsünü soracak olursanız 1 kiloya 1 kilo olabilir. Ama yani böyle kayısı miktarınız ne kadarsa onu kadar şeker katabilirsiniz. Ama ben çok tercih etmiyorum. Biliyorsunuz şeker çok zararlı. Ailecek de pek sevmiyoruz. O yüzden ben şekeri kendi damak tadımıza göre ayarlayacağım. Siz de öyle yapabilirsiniz. Mesela baktınız şeker böyle ayarladınız. Sabah kaynatacaksınız. Şekeriniz size göre az geldiyse kaynatırken de içine şeker ilave edebilirsiniz. Ben şimdi hemen bu kalan zerdallerimi de doğrayıp üstünü şekerle kapatıp kapağını örteceğim. Buzdolapta bir gece bekleteceğim arkadaşlar. Doğrarken ikiye de bölebilirsiniz. Benim gibi dörde de bölebilirsiniz. Ya da hiç bölmeyebilirsiniz. Çekirdeğini çıkartıp bırakabilirsiniz de. Evet sevgili izleyenler, ben hemen bunları bitirip dönüyorum. Evet, kayısılarımı doğradım. Zaten çok yoktu. Dediğim gibi şekeri kendi damak tadımıza göre ayarlıyorum.
Siz de benim gibi yapabilirsiniz. Şimdi bunu böyle şekerle örtüp kapağını kapatıp buzdolabına koyacağım. Çünkü havalar artık sıcak biliyorsunuz. Kapağını kapatıp buzdolabına atacağım. Şimdilik bu kadar. Yarın sabah devam edeceğim sevgili izleyenler. Evet, ertesi günündeyim. Şekere bastığım kayısılarımı dolabımdan aldım. Gördüğünüz gibi bolca sulandı. Şimdi ocağımı yaktım. Bir gece de önceden bastığımız kayısılarımız gördüğünüz gibi sulandı. Ocağıma koydum. Kayısılarım kaynadıktan sonra, yani kaynamaya başladıktan sonra 30 veya 40 dakika sonra ocağımı kapatıp tencereme indireceğim. Ben reçelimi böyle yapıyorum. Daha güzel oluyor. Siz de böyle yaparsanız bence siz de beğenirsiniz. Daha memnun kalırsınız. Evet, kaynamaya başladıktan sonra da sizlere göstereceğim. Evet, reçelim kaynamaya başladı. Tahta kaşıkla bir sefer karıştırdım. Köpüklerini normal kaşıkla daha rahat alabilirim. Hemen topluyorum. Kaynamaya başladıktan sonra saat tutuyorum. Dediğim gibi 30 dakika ya da 40 dakika kadar kaynatacağım. Ondan sonra kapatacağım. Köpüklerini de alacağım. Eğer reçelinizde çok fazla su çıkmadıysa, mesela böyle olmadıysa, benim bayağı sulu aslında, bakın. Alttan suları görünmüyor. Bayağı sulu. Şöyle göstereyim. Su ekleyebilirsiniz. Eğer damak tadınıza göre şeker yaptınız ama sonradan ertesi günü baktınız az oldu, şeker ekleyebilirsiniz. Tabi reçel bittikten sonra değil. Böyle kaynıyorken öyle yapabilirsiniz. Şimdi ben köpükleri toplayacağım. Yarım saat veya 40 dakikam dolduktan sonra tekrar size gösterip tenceremi indireceğim. Evet sevgili izleyenler, reçelimin son halindeyiz. Ara ara karıştırdım. Biraz sulu olduğu için yarım saat değil tam 40 dakika kaynattım. Bence artık kıvama geldi. Hemen altını kapatıyorum. Şimdi böyle kışlık hazırlamak isterseniz eğer kavanozlarınıza koyup kapaklarını kapatıp sıkıca ters çevirip bu şekilde kaynar kaynar ters çevirip soğuyana kadar bekleyebilirsiniz. Uzun zaman dayanacaktır. Ya da böyle kullanmak istiyorsanız da soğuduğu zaman kavanozları koyup kullanabilirsiniz. Hemen bunu kavanoza koyup dönüyorum. Evet, reçel yapımının sonuna geldim. Reçelim hazır. Kavanozlarıma koydum. Kaynar kaynar kapaklarını sıkıca kapattım. Ters çevirdim. Soğuyana kadar böyle kalacaklar. Uzun zaman dayanabiliyorlar. Bunu da günlük kullanım için ayırdım.
Yapmak isteyenlere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bu videomun da sonuna geldim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Lütfen beni takibi bırakmayın. Başka bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.